Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir etli dolma tarifi vermek istiyorum. Etli dolmayı bu şekilde yapıldığında daha çok seviyorum arkadaşlar. Şeklini böyle verdiğimde hiç içini çıkartmasına gerek kalmıyor, çıkartmanıza daha doğrusu, ve ziyan olmuyor. Tabii ki ziyan olmaz, onun ile farklı şeyler yapabilirsiniz ama bu şekilde olduğunda daha çok hoşuma gittiği için böyle hazırlıyorum. Sizler ile birlikte de hep birlikte hazırlayalım. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane büyük uzun patlıcana ihtiyacımız var. Ben birazını patlıcan, birazını biber olarak hazırlayacağım. İlk önce patlıcanlarımı alaca soyuyorum bakın ve üç dört parmak uzunluğunda dilim kesiyorum. Tuzlu su hazırlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tuz attım suyuma. Patlıcanları da içine bırakıyorum ki acısı çıksın. Komple patlıcandan yapmak istiyorsanız altı tane patlıcan yetecektir. Ben üç tane patlıcan, beş tane de bakın biber kullandım. Söylediğim gibi bu tamamen size kalmış. Malzeme, e, sebzelerinizi kendiniz arzu ettiğiniz sebzeler ile yapabilirsiniz. Patlıcan ile yapacaksanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu iç harcı hepsine de çok yakışıyor. Kabak ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kabağa da aynı şekilde şekil verip hazırlayabilirsiniz. Biberlerin de iç kısmını temizliyorum. Daha önceden e, patlıcanımı ve biberimi yıkayıp hazırlamıştım. İç kısmını temizlerken de kapak kısmının hepsini kesmiyorum. Çünkü kapaklarını e, kendi kapağını kullanmak istiyorum. İsterseniz domates kapatabilirsiniz. Domates kapattığımızda da biber kapattığımızda da yenmiyor. Onun için ziyan olmaması için bu şekilde hazırladım. Tabağı da gördüğünüz gibi patlıcanların üzerine kapattım ki e, suyunu aşağı bastırsın, güzelce acısı çıksın. İç harcımı hazırlıyorum. İç harcı için arkadaşlar üç yüz gram kıyma kullanıyorum. Kıymamı hemen gördüğünüz gibi kabıma aldım. Üzerine soğanımı rendeliyorum. Soğan iki küçük kuru soğan kullanıyorum. Soğanınız büyük ise bir tane de kullanabilirsiniz. Fakat soğanlı olduğu zaman daha lezzetli olacaktır. Çok küçük de değil gördüğünüz gibi benim soğanlarım. Sarımsak içine çok yakışıyor arkadaşlar. üç diş sarımsak kullanıyorum. iki kuru soğana üç diş sarımsak tam yeterli geliyor. Sarımsak tadını içinde hissetmiyorsunuz fakat çok güzel lezzet ve aroma veriyor. Mutlaka kullanın. Çok güzel bir dolma içi, etli dolma içi. Bunun ile yaprakta sarabilirsiniz arkadaşlar. iki tane de domatesim var. Domatesi ortadan kesiyorum. Kabuklarını soyma derdi olmuyor bu şekilde hazırlandığında. Rendeleyince bakın görüyorsunuz, sadece kabuğu kalıyor elinizde.
Domatesini de içine rendeledim. Domates, sarımsak ve e, soğanı direkt bu şekilde rendeleyerek hazırlıyorum. Bir tutam maydanozum var. Maydanozumu da daha önceden yıkamıştım. Onu da ince ince hemen doğrayıp içine ekliyorum. Elinde doğrayamayanlar tabii ki tahtada doğrayabilir. Ben e, hemen elimde doğramak istedim. Daha pratiğime gidiyor açıkçası. Yeşillik olarak sadece maydanoz kullanıyoruz. E, zeytinyağlı dolmalardan biraz daha farklı. Bir su bardağı pirincim var. Pirinci bol suda yıkayıp suyunu süzdürdüm. Onu da içine ekliyorum. Yarım çay bardağı yağım var. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Ve artık baharatlarına geldi sıra. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yeni bahar, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım çay bardağı yağımı da eklemiştim arkadaşlar. Güzelce malzemeler birbirine karışıncaya kadar elim ile bakın yoğuruyorum. Kaşık ile de tabii ki yapabilirsiniz fakat eliniz ile yaptığınızda daha güzel oluyor. Daha güzel karışıyor. Yaprak sarabilirsiniz, e, kabak doldurabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde sadece biber veya patlıcan da hazırlayabilirsiniz. Patlıcanları bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Kesikler atıyorum. Kesikler atarken dip kısmını kesinlikle kesmiyorum. Dağılmaması için tam dibine ulaşmadan bakın kesiklerimi atıyorum. Bu kısımlara iç harcımı dolduracağım. Bir tane daha gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. üç dört patlıcanınızın genişliğine göre kesiklerinizi ayarlayabilirsiniz. Ve şimdi hemen doldurmaya geçiyorum. Bir tane size doldurup göstermek istiyorum. Eliniz ile iç harcından alıp ne kadar doldurabiliyorsanız bakın. Çok gevşek de yapmanıza gerek yok. Eliniz ile sıkıştırarak hazırlayabilirsiniz. Çünkü etli bir dolma. Et piştikçe biraz hacmi küçülüyor. Etin hacmi küçüldükçe de pirinçler tabii ki şişiyor pişerken ve tam kıvamında oluyor. Yelpaze şeklinde kelebek dolma, yelpaze dolma da diyebiliriz.
Gördüğünüz gibi kesikleri doldurdum. Hemen tencereme yerleştiriyorum. Bir diğer patlıcanıma da aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekil hazırladığımızda söylediğim gibi içini çıkartması derdi olmadığı için içi de hiç kesinlikle ziyan olmuyor. Hem bol iç harcının tadını alıyorsunuz ve patlıcanın da lezzetini alıyorsunuz. Kenarlarını bakın düzeltiyorum. Çok fazla da yüzeyde bırakmıyorum. Zaten pişerken şişecek ve yüzeyine doğru kabaracak. Bakın biberimi de aynı şekilde dolduruyorum. Kesinlikle gevşek bırakmıyorum çünkü söylediğim gibi etin hacmi küçülüyor. Pirinçler şişiyor, tam kıvamında oluyor arkadaşlar. Böyle içi de e, yumuşak yumuşak böyle dolgun e, durmasını seviyorum ben. Böyle gevşek gevşek içi olduğu zaman da hoş olmuyor. Kapağını da gördüğünüz gibi kapattım. Normalde yaptı, yapılan şekilde de göstermek istiyorum. Bakın patlıcanın içini bu şekilde oyup içini aynı şekilde iç harcı ile dolduruyoruz. Her iki şekilde de yapabilirsiniz. Fakat benim tercihim söylediğim gibi kelebek şeklinde dilime dilime kesip aralarını doldurmak. Yine doldururken kesinlikle gevşek bırakmıyorum. Tam olarak ağzına kadar da bakın hiç boşluk kalmayacak şekilde dolduruyorum. Ve tencereme yerleştiriyorum. Tek sıra halinde bakın yerleştirdim. Şimdi sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Sosu için de bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı da tuz kullanıyorum. üç su bardağı su kullandım. iki buçuk üç su bardağı yeterli geliyor. Hepsini iç harcını hazırlamış olduğum kasede karıştırıyorum. Etin, baharatların lezzeti de var çünkü bu kasede. Güzelce karıştırıp dolmalarımın üzerine artık gezdiriyorum. Bu sos ile birlikte dolmamız güzelce pişecek. Ocağımın altında açtım arkadaşlar. Ben suyunu verirken şöyle bir miktar daha koyuyorum. üç su bardağı kullandım toplam. Yeterli geliyor. Kaynayıncaya kadar bakın arkadaşlar yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra ocağınızın altını kısın. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakın. Kendisi yavaş yavaş piştikçe daha lezzetli olacaktır. Bütün yemekler için bu geçerli arkadaşlar. Yaklaşık kırk kırk beş dakikada rahatlık ile yemeğimiz pişiyor. Pişip Güzelce dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Bir on on beş dakika dinlenmesi de yeterli. Ben biraz dinlendirmeyi seviyorum. on beş dakika dinlendirdim ve artık dolmam servise hazır. Üzerine maydanoz serptim. Yanında sarımsaklı yoğurt çok güzel olur sevenler için. Sade olarak da afiyetle yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dolmalarımız hazır arkadaşlar. Kelebek dolmalarımız. Pişme kıvamında bakın göstermek istiyorum. Bıçak kullanıyorum ama rahat gösterebilmek için inanın lokum gibi pişmiş, yumuşacık patlıcanı, iç harcı. Çok güzel, çok lezzetli, harika bir dolmamız oldu. Yaz ayında yaz sebzeleri ile bol bol yapıp afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlıklar, deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz abone olur, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyin lütfen. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle.